Merhabalar, kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Evet, böyle gördüğünüz gibi rengarenk iplerimiz, her türlü rengimiz var. Ben sizlere bugün böyle farklı bir şekilde renklerimi doldurdum geldim. Beyazla tabanımızı öreceğiz. Diğerleriyle de süslemesine renk katacağız arkadaşlar. Parça ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Renklerimizi öreceğiz. Yine çerçevemiz beyaz olacak. Yine basit ve gösterişli hem de kullanışlı bir lif olacak. Kullanışlı lifimizi örmek için rengarenk iplere gerek var mı? Elinizde yoksa yok. Sadece renkleri yapacağım yerleri tek renk yapabilirsiniz ya da iki renk yapabilirsiniz. Benim gibi ya da 6 tane renk seçerek dilim dilim yaptığımız lifleri her dilime bir renk kullanabilirsiniz. Evet, ne yapacağım ben şimdi? Önce tabanımı öreceğim. Biraz tabanımın nasıl yapıldığını anlatacağım size. Beyaz düz bir taban öreceğiz ilk önce. Ardından renklendireceğiz. Şöyle beyaz ipimizi aldık. Taban ile başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bu 6 zinciri ilk batıyorum. Şöyle ilk zincirimin içine batıyorum. İlk hemen düğümün üstündeki zincire battım. Bir halka haline getirdim. Bir de zincir çektim. İlmeğimi sündürüp bu halkanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığı şöyle alıyorum. 1, 2, isterseniz 3 de çekebilirsiniz. Belki 3 daha iyi olur sizin için. 2 daha iyi olur sizin için. Zinciri ayarlayın. Hemen bu fıstık sayısını 6'ya tamamlayacağım. Şöyle bunu da bakın. 2 çekseniz de 3 çekseniz de zincir boyunu kendiniz ayarlayın. Hemen 6'ya tamamlayacağım. 6 tane fıstık, aralarda zincir olacak. Dördüncüyü tamamladım. Şöyle bir kez daha fıstık yapalım. Bir tane daha fıstık aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Yine zincirimizi çekelim. İlk yaptığımız fıstığın tepesinden ilmek alıp kaydırma tekniği dediğiniz ya da öylesine kapatın. Hiçbir şey demeseniz de. 6 tane fıstığı yaptık. Bir orta ayarladık. Şimdi ben şöyle zincirin içine batıyorum. Ben genelde böyle başlıyorum. Sizler isterseniz fıstığın tepesine yapabilirsiniz. Çoğunluk öyle yapıyor. Ben böyle yapıyorum. Daha güzel durduğuna eminim. Şöyle fıstıkları alaraktan 6 dilim başlayacağım. Zincirlerin içine batacağım. Bir tane fıstık yaptım. Hemen artırmamı yapıyorum. Bir tepeye, bir de aşağıya zincirin içine batarak bir artırma yapıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Diğer zincire batıyorum. Hemen yine tekrarlıyorum. Tabii ki sizler fıstık dolgularını kendinize göre alabilirsiniz. 3 alırsanız yumuşacık olur. 2 alırsanız çok seyrek olur. 4 alırsanız sert oluyor. 1, 2. Şimdi 6 dilim yapacağız. 1, 2, 3 badem tekniği dediğimiz şekil oldu. 1, 2, 3'erli fıstık her dilim yuvasına şuralara batarak sıramızı tamamlayacağız. Dilim başlangıçlarını tamamladım. Yine zincirimizi çekiyoruz. İlk başladığımız fıstığın tepesine batarak sıramızı bitiriyoruz. Yuvarlak bir 6 dilim başlangıcını yaptık. Tekrar tığımızın olduğu yere tekli bir fıstık alıyoruz. Tekli fıstığı aldık. Yeniden bir tane tepesine batıyorum. Bir tane ilk battığım yuvaya batıyorum. Bir de diğer yuvaya batıyorum. Üçlü fıstık alıyorum. 3 tane fıstığı aldık ve kapattık. Şöyle. Tekrar 1, 2 fıstık alacağım. Yine artırma yapacağım. İlk sırada yaptık ya artırma. Şimdi burada yine bir tepeden bir aşağıdan ikili fıstık aldık. 2 tane fıstığı birlikte kapattık. Şöyle. Tekrarında yine aynı şekilde olacak. Zincir çekiyoruz. Diğer yuvaya batıyoruz. Hemen battık. Tekrar tepesine aynı işlemi yapıyoruz. İlk dilimde ne yapıyorsak diğer dilimlerde aynı işlemi yapıyoruz. Tek fıstıkla başlıyoruz. İki fıstıkla bitiriyoruz. Artırmayla bitiriyoruz yani. 3 fıstık yaptım. Böyle her sırada lifimiz büyüdükçe bir tek fıstık alıyoruz. Üçlü fıstıkla devam ediyoruz. İlerledikçe yuvarlak örüyoruz ya. İlerledikçe üçlü fıstığın sayısı şimdi bir tane aldık. Diğer sıralarda birer birer artacak. Ne kadar büyütürsek. Ve sıranın her dilimin sonunda üçlü fıstığın ardına artırma yapıyoruz. Onu da yine bu şekilde bir tane tığımızın olduğu yerden alıyoruz. Bir de son battığımız son yuvada. Hemen ikinci fıstığı alıyorum. Burada dörtlü battım.
Evet, şöyle. Şimdi sıramızı yine tamamlayacağız. Aynı şekilde burada da üçlü fıstık gibi oldu. Şöyle yine sıramızı tamamlayalım. Evet, şöyle 1 2 1 2 olaraktan sıramızı, ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar yine sıramızın başlangıcında bir tane aynı işlemi yapacağız. Eğer biliyorsanız siz devam edin arkadaşlar. Bir tek fıstık alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Tekrar tepesine battım. Aşağıya batıyorum. Bu sırada iki tane üçerli fıstık olacak. Her sırada artıyor dedim size zaten. Şimdi tekrar bir tane daha alacağım. Son yuvadan da alıyoruz. Üçünü birlikte kapatıyoruz. Yine artırma yapıyoruz. Tekrar iki tane fıstık aldım. Şurada tek katı kaçınca tekrar aldım. Zincirimi çekiyorum. Yine diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Diğer dilimin üstüne. Tekrar yeniden aynı şekilde şunun aynısını, aynı sırayı diğer dilimin üstüne de yapıyorum. Sadece üçer fıstık fazlalaşıyor her sırada. Lifi çok sıkı örmeyin, çok da gevşek örmeyin. Elinizin ayarını verebilirsiniz. Tabii ki yine lifimizi her sırasını örüyoruz, bitiriyoruz. Eklemesini aynı yapıyoruz. Başlamasını tek fıstıkla yapıyoruz. 3 fıstıkla devam edip 2 tane fıstığı alarak her dilim üstünde artırmamızı yapıyoruz. Lifimiz artırmayla büyüyor. Şunun gibi her sıra ördüğümüzde şu artırmayı yaptık mı burası genişliyor. O şekilde büyüyor. Bu lif tabanını ister modelli ister modelsiz her türlü örgüde lifinizde kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu birazcık büyüteceğim. Kendime göre sayılarını ayarlayacağım, geleceğim. Evet, şöyle sayımızı söyleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e kadar ördük. Bu üstünde 8 tane yatık fıstık var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra 8 tane de yatık fıstık var. Bu hesabınızı görür. Yani ister büyük yapın ister küçük yapın. Sizler için Ama sayılarını söyleyeyim ki sizler büyütebilirsiniz. Fıstık boyları uzun olabilir. Daha az sayıda örebilirsiniz. 6-7 gibi yapabilirsiniz bu yaptığımız modeli. Ya da eliniz hani gevşek atıyorsa, daha büyükse eğer, bilmiyorum, santiminize göre her ördüğünüz sırada kendinize özgü ölçünüzü ayarlayın. Ben şimdi bunu bir dilimin üstüne öreceğim. Eksiltme yapacağım. Papatya gibi öreceğim. Şöyle alıyorum hemen. Bir tane ilk yuvadan aldım. Bir tane de diğer yuvadan. İki tane fıstığın üstüne kapattım. Şimdi üçlü fıstıkla sıramızı tamamlayacağız. 3 fıstık alıyorum. Bir tepeden, bir aşağıdan, bir tane diğer yuvadan alarak üçünü birlikte kapatıyorum. Kapattım. Şimdi sıranın şu dilimin sonuna kadar örelim. Evet, şöyle bakalım. Bir sırayı tamamladık. 2 tane fıstık alıp kapattık. Sonra 3 fıstıkla ördük ördük. 3 fıstıkla sıramızı bitirdik. Sıramızın sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'ye düştü. Şimdi örgümüzü tekrar şöyle döndürüyoruz. Aynı başlangıç olacak. Bir tane yine ilk yuvadan alıyorum. Tekrar diğer yuvadan da alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şimdi tekrar 3 fıstıkla yine sıramızı tamamlayacağız. İkinci fıstık, üçüncü fıstığı da alıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar yine aynı önceki sıra gibi 3 fıstıkla bitirelim. İkinci sıramızı da ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yatık fıstık oldu. Bakın şöyle 3 fıstıkla tamamladık. Tekrar bir kez daha eksiltme işlemi yapıyoruz. Hemen yine aynı başlangıcımız ve aynı bitiş olaraktan 3. sırayı örelim. Eksiltirken 3 sırada da aynı işlemi yaptık. 2 fıstık aldık. Tekrar 3 fıstıkla devam ediyoruz.
Şöyle. Şimdi sıramızı tamamlayıp şuraya kadar örelim. Evet, bakın şöyle. Bu şekilde oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi buradan aşağıya inip diğer dilimin üstüne geçeceğiz. Aynı işlemi bütün dilimlerin üstünde yapacağız. Papatya taban lifimizi bu şekilde örelim. Bunu tabii ki bu ördüğümüzü çiçekli liflerde her türlü papatya tabanında uygulayabilirsiniz. Hatta yıldız lifte yapmak için yıldız lif yaparken de aynı eksiltme işlemiyle bunu şöyle tam sivri bir şekilde kapatacaksınız. Bu modeli uygulayabilirsiniz yani diğer yuvarlak ve yıldızlarda. Şimdi tekrar diğer dilimin üstüne geçtik. Aynı işlem olacak arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyoruz. 2 fıstık alıp kapatıyoruz. Kapattık. Şunu bir şöyle. Tekrar 3 fıstık. 3 fıstık aldım. Şöyle kapattım. Aynı işlemle bütün dilimlerin üstünü tamamlayıp gelelim. Evet, bakın şöyle papatya lifimizin tabanını tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi üstünün kenar oyası, üstünün süslemesi sırasıyla bunu artık her şey yapabilirsiniz. Kenar oyasını farklı renklerde örebilirsiniz. Üstünün süslemesini farklı yapabilirsiniz. Evet, istediğiniz şekilde olabilir. Ben size papatya lifin taban kısmını anlatmış oldum arkadaşlar. Örerseniz sizin olur, örmezseniz bende kalır. Sizler bunu her türlü üstünün süslemesi haricinde bu modeli ister içine desenler koyun, modeller koyun, her şey koyabilirsiniz. Böyle sade örebilirsiniz. Üstüne bir çiçek, kendi kullanacağınız lifi örmüş olursunuz. Sizler böyle sade örerekten, ha bir de şöyle yapabilirsiniz. Ebruli iple örebilirsiniz. Az kalan ipleri ucucuna bağlayıp örebilirsiniz bu şekilde kendiniz kullanmak için. Ebruli iple çok güzel olur. Kenar oyasında gidersiniz. Kenar oyasına bile gerek yok kendiniz kullanacaksanız, ama kendinizi seviyorsanız üstüne güzel güzel çiçekli modelleri yapabilirsiniz. Evet, papatya lifimiz hazır.
Evet, şimdi kenar oyamızı, lifimizin taban kısmını örelim. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz. Kenar oyası için renkli ya da renksiz, üstüne öreceğiniz süslemeye ait olaraktan renklerini yapabilirsiniz. Bakın bir tane yuvanın üstüne şöyle fıstık alıyorum. Kaç tane aldığımı saymam lazım. 2, 4, 5, 5, 6. 6 tane aldım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Dibine tekrar batıyorum. 5 de çekebilirsiniz elinizin ayarına göre. Zincirlerimi çekiyorum ya da şöyle uzun bir örümcek gibi zincir çekerek karşı yuvaya gidebilirsiniz. Direkt diğer öbür yuvaya. Şimdi tekrar fıstık yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmek aldım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir. Tekrar batıyorum. Evet. Her yuvaya, şuraya, şuraya, şuraya yapmayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Buraya atlayacağız. Şu yuvaların hepsini hepten bu fıstıktan yaparaktan bütün yuvalara, sadece şu ara zincirlerin olduğu yere yapmayacağız. Şuralara yaparaktan lifimizi tamamlayalım. Evet, şöyle lifimizi tamamladık, bitirdik. Bakın kenar oyasını görüyorsunuz. Lifimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi ben bunu üzerine süsleme yapacağım arkadaşlar. Yeşil ipimizi alalım, hemen yapraklarımızı başlayalım. Evet, şöyle lifimizi tamamladık ve geldik şimdi üstünün süslemesine. Ben şöyle düğümünü attım. Bakın şöyle üstüne çiçek yapmak için yapraklarını konduracağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. fıstık. Şöyle tekrar sayalım. Ortadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. fıstığın dengi. Şu 6. yuva. Tamam mı? 6. fıstığın üstü, yukarıda da 2 tane kalıyor. 1, 2. Şu yuvadan şu iç kısma aşağı dönülecek şekilde, bakın aşağı gideceğiz buradan ipimizi tutturup. O yüzden böyle döndürdüm. İpimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitleyip burada hafif bir gevşek zincir yapıyorum ve sıkı zincir yapıyorum. Bu gevşek zincirin içine ya da alttaki sık iğne yaptığınız ilmeğin içine batabilirsiniz. Hemen şöyle ilmeğimi topluyorum. Bakın şöyle şu sık iğne yaptık ya, oraya demek istediğim. Tekrar bir daha şöyle bakalım mı?
Şuraya. Buraya batabilirsiniz. Ben buraya batacağım. Zincirde çektim ama buraya batmak istiyorum. Daha toplu dursun. İstediğiniz yere de batabilirsiniz. 2 3 4 5 olabilir arkadaşlar. 5 yapalım. Şöyle 5. Hemen bir tane şöyle zincirimi çekiyorum. Üst üstüne 4 tane zincir çekelim. Pardon, 4 tane fıstık yapalım. Tekrar fıstıklarımızı 4 tane yapalım. Zincirimizi çekmeyi unutmayalım. Bir fıstık daha yapıyorum. Hemen bir fıstık daha yaptım. Burada bir zincir çekiyoruz ya arasında. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tekrar bir kez daha zincir çekiyorum. Biraz gevşekli bu. Sıkı zincir çekiyorum. Toplamda 5 zincir. 1, 2 arada şu gevşek çektiğimiz zincir var. Bir tane sıkı zincir var. İlmeğimi sündürüyorum. Gevşek çektiğim zincirin içine batıp bir fıstık alıyorum. Bakın bu tekniği normalde herkes yapmaz. Ben lif çok zedelenmesini istemediğim için bu şekilde uygulama yapıyorum. Sizler isterseniz batabilirsiniz göstereceğim yerlere. Hemen şöyle alıyorum. Yine 4 tane fıstık alalım. 4 fıstık. Şu bir kez daha. Tekrar aldım. Zincirimi çektim. Zinciri şu geri alıyorum. Zincir çekmeyeceğim. Çünkü tutturmam gerekiyor. Şimdi bunu tekrar aynı hizasına 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yukarı tarafta da 2 tane fıstık olacak şekilde şuraya ekleme yapıyorum bakın. Yukarıda 2 tane fıstık var. 2 fıstığın aşağısındaki yuva. Buraya eklemeyi yapıyorum. Ve ipimi oradan kesiyorum. Bakın şöyle oldu. Şimdi bu ipimi ben tekrar tutturacağım. Tutturmak için de ipimi sizler şöyle bakın yaptığım harekete birazcık ip aldım. Şuradan Şurayı gösterelim. Bakın şurada V şekli olan bir, ikinci sıramızdaki şuradaki hemen yuva gayet iyi gözüküyor. Şu bu yuvanın üst tarafına ipimi tutturma işlemine de bakın arkadaşlar. Şöyle tutturuyorum bakın. Bu arada 3 zincir çektim ama daha az çekebilirsiniz. Olabilir 2 ya da 1. Şimdi bunu zincir çekerek uzatalım. Zincirimizi çekelim. Hani bu sap kısmı birazcık kalın olsun istedik. Zincirimizi çekelim, uzatalım. Şu yuvaya yukarıda bir tane yıldızı var. Yıldızın şöyle aşağı kısmındaki ikinci ve son artırma sırası bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yatık fıstık var. 8 yatık fıstığın ortasına tutturuyorum. Şöyle ölçeceğim. Ölçmeme de bakın arkadaşlar. Şöyle ölçüyorum ve oraya sabitliyorum. Tek kat yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Siz nasıl isterseniz o şekilde olsun. Ve tekrar şöyle ipimi aldım. Ve ipimi buradan çekiyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi ben bunu bütün dilimlerin üstüne uygulayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle hepsine yaptım. Yalnız ben şunları sonradan geri söktüm, tek kat yaptım. Bunu tek kat yapabilirsiniz. Sanki çok kalın gibime geldi. Onu söyleyeyim tek. Şu tek kat yaptım sadece. Şimdi bunun üstünün süslemesi arkadaşlar. Üstünün süslemesine gelince elimde benim çiçekler var. Hazır çiçekler. İstediğiniz çiçeği buraya uygulayabilirsiniz. Daha sonra belki farklı çiçek de yapabiliriz. Ben şöyle elimdeki çiçeklerden şimdi yapmadım ama eğer ki isterseniz bu çiçeklerden bu kısımlarına koymak için sizlerle birlikte örebiliriz. Hemen şöyle ben diğer renkleri de alıyorum. Bir tane sarı. Sarının içi de sarı. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oluyorlar aslında arkadaşlar. Bakın nasıl güzel cıvıl cıvıl oldu. Hemen şöyle iplerini Evet. Bu sabitlenecek arkadaşlar. Sabitlendikten sonra daha güzel durur. Lifinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi bunları bir arkasına bağlayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lifimizi şöyle tamamladık. Çiçeklerinin sanki önceki gösterdiğim gibi değil yerleri sarıyı ortaya aldım, bağladım. Ve diğer kısımlarda kendime göre hani şöyle renklerde kırmızı, turuncu ve nar çiçeği var. Onları renkleri birbirine yakın olduğu için kamerada ayırdım, çapraz koydum. Bu şekilde lifimi tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir. Sapların üstüne bağlayaraktan dikmeyin arkadaşlar lifinizi. Sadece içindeki sarı iple bağlayın. Ortasına yaptığımız şöyle şu iple bağlayın. Bu şekilde lifimi tamamladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah beğenirsiniz, örersiniz sizler de kolayca. Sipariş için de çok kolay arkadaşlar. Çiçeğini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde yaprağını yaparsınız, tabanı yaparsınız. Sonra çiçek kısımları değiştirebilirsiniz. Size de bir fikir olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Örerseniz sizin olur, örmezseniz model benim olur. Hoşça kalın.